Değil mi?
Kanka ben de istiyorum ya.
Sorry. Thank you.
Bak ortaya bak, ortaya uzun bak, ortaya uzun bak.
Thank you so much.
Milyonlar var.
Kanka aynısından bir daha yapalım.
Yıllarca Fulham'da oynadı. <laughs>
Biraz kısa da öyle.
Juventus'ta da oynadı tabii. Kim geliyor? Kim geliyor?
Thank you.
Çünkü gördüm orada bu sırtındakini ya.
Yani diyor ki analar tüm anaları. Kimse bak. Abi siz gelmeyin.
Sadece
Ben ya.
Bütün fotoğrafım var.
Beni çekmeyin. Bu kim? Aha şu. Fabio mu? Onlardan biri.
Malla bu. <laughs> Kırmızı kart yapmış bir Ne maçıydı o?
İkiliden biri. Geri zekalı. Rafael ya da Fabio hangisi abi?
Rafael.
Oğlum ikisinden biri lan bu.
Rafael.
Bunlar kimin?
Benim bazı fotoğraflardan bir sileyim ya.
Aynen la bu benden kısa la. Ben senden yetenekliyim. Hangisi oldu?
Fotoğraf makinesi.
Fotoğraf makinesinde pili olmadığı bir an. Evet. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim lan o? Oğlum seslerimiz de çıksın ya. Baba şefkatiyle geliyormuş.
Yiğit diğer pilleri versene. Belki
Stopped everything I was doing. I pulled out of work.
Abi kapıya.
I quit.
Başına
Oğlum yer zaten.
Aa şey neydi ya bu İtalyan olan İtalyan.
İtalyan Onun bir şeydi, onun bir şey.
Neydi babacan senin adın ya? Hayır hayır.
Ben bunu ya, forvetim mi?
Hayır oğlum iyi forvet lan bu. Oğlum FM'de alıyorum Wonderkid oluyor yemin ederim. FM'de alıyordum ama adını unuttum lan.
Mariba.
Neydi?
Thank you.
Çocuğun adı neydi?
Marco.
Obama mı? Yok oğlum ya.
Oha lan Manchester United buradan sana kafayı sallar sallamıyor.
Thanks, guys.
Oğlum bu adam iyi solak lan. Solak deli topçu ya.
Kanka Türkiye'de
Ha ikincisi geldi lan.
You got me already.
İkincisi geldi.
şu kuyruğu düşünün ya.
Aklını alırım lan. Anam. Gençlerin...
Harbi pilleri verdin mi sana?
Abi ben de.
Abi elim ayağım titriyor lan. <clears throat> Lan Messi lan var.
Kanka Rooney geldi.
Hatırlıyor musun o videoyu? Messi oğlum Messi lan.
Raphael.
Bizi de çekelim de şimdi birazdan Rooney gelince. O fotoğraf.
Kanka şey falan yapabilirim.
Babacan o.
Şöyle.
Otobüsü şöyle geniş bir şey alayım mı şöyle?
Oğlum Manchester United geçiyor sallamıyorlar.
İnsanlar ve geride şurada Manchester United var. 3. sıradayız. Kimse sallamıyor. Böyle gerizekalı bir memleketteyiz.
You guys got lucky, huh?
Ha?
Ya salak.
Front.
Ya son yani.
<laughs>
<laughs>
Allah Manchester.
Oğlum bunlar da mı ünlü lan? <laughs> Dayı siz de mi ünlüsünüz? Oğlum Nani miydi lan?
Ortayı boşalt.
<laughs> Harbi ben böyle inşaat gelmiş. Biz Rooney'i bekliyoruz. Garip garip insanlar çıkıyor arkadaşlar. Malzemecileri çıkıyor.
Ama bir de gidiyordu nerede ha?
Vallahi
Manchester United dedim ben sana.
Oğlum ben gördüm. Ben diyorum orada simge var diyorum. Manchester'ın simgesi var diyorum.
Salak Manchester dedim ya ben. Aha Manchester diyor.
Senden önce ben demedim mi? Adamın yakın yaptığında Manchester simgesi var.
ben bilmiyorum. Ben gidiyordum arkadaş. Ben onu bilmem ne. Kimsin lan? Aha bir de ver.
Aha berbat olmuş.
Babacan Tottenham ne yapıyor?
Hala orada satmadılar.
Oğlum hala göndermediler mi lan seni? Hani gidiyordun? Abi şu kapı ya. Müthiş. Vay amına koyayım. O şey. O şey. Senin işte. Oğlum sen bir genç yetenek geldin. Can vermişsin la bu.
80 oradan Manchester United şey geçiyor. Oğlum salak.
Kim la bunlar falan. <laughs>
Vermiyorlar. Ferman çıktı.
Çoluğu çocuğu aldılar.